Bugün sizlerle beraber ilk Türk devleti olan Asya Hun İmparatorluğu'nu inceleyeceğiz. Şimdi başlayalım.
Evet, Asya Hun İmparatorluğu hakkında e, önemli bilmemiz gereken yerleri öğreneceğiz. Asya Hun İmparatorluğu milattan önce iki yüz yirmi yılında kuruluyor. Şimdi önemli noktalarda tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Bu önemli bir özelliğidir. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Evet, devletin merkezi
Başkenti mi oluyor?
başkent Ötügen'dir. Genellikle zaten diğer kurulacak Türk devletlerinde Ötügen'de kurulduğunu göreceğiz. Evet, bilinen ilk hükümdarı
Teoman.
çok güzel. Bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Evet, Çinliler biliyoruz ki Hun akınlarından korunmak için ne yapmış olabilirler?
Çin Seddi kurdular.
Evet, Çin, Hun akınlarından korunmak için Çin Seddi'ni yapmışlardır. Evet, şimdi Teoman'ın belli zamandan sonra e, başa geçecek olan Metehan'dır. Evet, Metehan devletin en parlak dönemini yaşatmıştır. Evet, bu da önemli bir nokta.
Ee, bir şey ekleyebilir miyim?
Evet.
Metehan biliyorsunuz onluk sistemi kurmuştur ve şu anda onluk sistemi onbaşı, yüzbaşı, binbaşını bütün dünya kullanıyor. Aslında çok önemli bir komutan.
Evet, gerçekten evet, şu andaki zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nde milattan önce iki yüz dokuz olduğunu görebiliyoruz. Yani bu da Türk Devleti'nin ne oluyor? Hala ordunun e, sürekliliğini görmüş ol- oluyoruz. Evet, Metehan oldukça güzel işler yapmıştır. Çin'e egemen olmayıp onu sadece vergiye bağlamıştır. Şimdi bunun nedeni acaba ne olabilir? Çünkü Çin'in kalabalık bir nüfusu var ve benliklerini kaybedeceklerini düşünüyor. Yani oraya giden asimile olacaklarını düşünüyor. Ne yapıyor? Çin'in topraklarını almıyor. Sadece Çin'i vergiye bağlıyor. Bu da önemli bir nokta. Düşündüğü şey halkının daha böyle e, ferah içinde yaşaması. Bu da önemli bir nokta. Yani bir, bir nevi yurtta sulh, cihanda sulh gibi bir sözü söylemişiz. Zaten Atatürk de Metehan'dan e, oldukça e, örnekler vermiştir Türk toplumunun ilerleyişi bakımından. Şimdi biz e, Türk topluluk, Türk topluluklarını, bu da önemli bir nokta, Türk topluluklarını bir bayrak altında toplamıştır. Evet. Yani biz ne diyoruz? İlk kez Türk siyasi birliğini sağlamıştır. Bu da önemli bir nokta. Şimdi bir de e, Tungular var. Tunguların toprak taleplerine karşı Metehan şu, şu sözü söylüyor. Toprak milletindir, onu kimse veremez diyerek ilk defa vatan ve millet bilincini uyandırıyor. İlk defa vatan ve millet bilincini uyandırmıştır. Evet, biraz önce Nevzat Burak'ın söylediği gibi günümüzdeki ordu sisteminin temelini atan kimdir? Metehan'dır. Yani ordu sisteminin temelini atmış, ilk onlu sistemi kurmuştur. Evet, bir de biliyorsunuz ekonomik olarak genellikle Çinlerle ilgili mücadelelerimizde ne vardı? İpek yolu, değil mi? İpek yolu denetimini ele geçirmiştir. Ve ne oluyor? Ekonomik güç, ekonomik güç artıyor.
Artıyor.
Bu da önemli bir nokta. Çünkü sen İpek yolu'nun denetimini ele geçirirsen bütün e, ekonomik olarak da ne oluyor? Güçleniyorsun.
Türk tüccarlar orada oluyor.
Evet. Peki e, şimdi belli dönemde Çin entrikaları vardı. Biz hala diyoruz Çin entrikaları. Neler olabilir? Çin entrikaları amaçları vardı Çinlilerin. Belli entrikaları vardı.
Mesela şimdi bizi savaşta yenemeyeceklerini biliyorlardı. O yüzden kaleyi içinden vurma, vuruyorlardı. Yani e, işte Çin oyunları oynayarak e, hükümeti dağıtmaya çalışıyorlardı. Ama tabii e, izin vermedi Metehan.
Evet. İzin vermedi. Mesela diyelim ne yapıyordu? Hun hakanlarını Çinli prens e, prenslerle e, prenseslerle evlendirerek Çinli ajanları ülkeye sokup içten batırmaya çalışıyordu.
Hak.
Değil mi? Bir de ne yapıyordu? Türk beylerine hediyeler gönderiyordu.
Ve onları lüks hayata alıştırıyordu, değil mi?
Bir söz vardı.
Evet.
E, Çin'in ipeğine tatlı sözüne güvenip kanmayın.
Evet, çok güzel. Yani ne yapıyor bu? Hediyeleri, hediyeleri, ekonomik yardımları veriyor. E sonra birden kesince ne oluyor? Kendini, kendini itaat ettirmek zorunda kalıyor Türkleri. Bu da ne oluyor? Sıkıntı yaşa- yaşıyoruz. Ve Türk beylerini de birbirine kışkırtıyordu. Ve belli zaman sonra Metehan'dan sonra başa Kiyok geçecek. Ve Kiyok da e, ne yapacak? Evlen Çin prenseslerle evlendirilecek ve büyük sıkıntılar yaşanmaya başlayacak. Evet, şimdi ne olacak? İlk önce Batı ve Doğu olmak üzere ikiye ayrılacak Hun devleti. İşte Doğu Hunlar Çin, Çin egemenliği altında kalacaklar. Batı Hunlar da kavimler göçünü başlatacaklar. Çin entrikaları gördüğümüz gibi Çin entrikalarından oluşan ve e, Hun İmparatorluğu'nun yıkılma nedenlerinden biriydi. Şimdi şöyle bir süzecek olursak tekrar Hun İmparatorluğu'nun yıkılma nedenleri diyelim. Evet, biliyoruz Türklerdeki anlayış neydi? Devlet hanedanının ortak malıdır anlayışı. Evet, bu anlayış Hun İmparatorluğu'nun yıkılma nedenlerinden biridir. Bu ne oluyor? Taht kavgaları yaşanıyor. İkiye bölünme oluyor. Zayıflama ve siyasi birliğini kaybetme. Yani siyasi yönden yıkılma nedenleri bu. Bir de dedik zaten biraz önce. Neydi? Çin entrikaları ve İpek yolunun kaybedilmesi. İpek yolunun kaybedilmesi diyelim. Evet, şimdi bu şekilde Hun İmparatorluğu yıkılmıştır. Şimdi birkaç soru çözerekten konumuzu biraz pekiştirelim. Evet, Türkler Çin'e egemen olabilecek birçok fırsat yakalamalarına rağmen Çin'in tamamını topraklarına katmak istememişlerdir. Evet, konumuzda gördüğümüz gibi, anlattığımız gibi bu durumun nedenleri arasında bir, Çin içinde asimile olunabileceği düşüncesi, iki, Bizans'ın Çin'e destek vereceği endişesi, üç, Çin Seddi'nin aşılamayacağı düşüncesi. Durumlarından hangilerinin olduğu savunulamaz. Şimdi demiştik, Türkler Çin'e egemen oluyor, egemen oluyor. Birçok fırsat yakalıyorlar ama Çin'in tamamını topraklarına katmıyorlar. Çünkü oradaki Çin'in nüfusu daha fazla olduğu için asimile olmak istemiyorlar. Yani benliklerini kaybetmek istemiyorlar. Yani Çin içinde asimile olunabileceği düşüncesi neymiş? Var. Savunulabilir. Evet, Bizans'ın Çin'e destek vereceği endişesi, böyle bir şey yok yani, savunamayız. Çin Seddi'nin aşılamayacağı düşüncesi, Çin Seddi'nin aşılamayacağı düşüncesi diye bir şey yok. Böyle bir olay yok. Ve iki, evet, iki ve üçü savunamıyoruz değil mi?
Zaten Çin Seddi'ni geçiyoruz altından kazarak.
Yani biri kesinlikle savunuyoruz. iki ve üçü savunuyoruz. Savunamıyoruz. Doğru yanıtımız nedir? Denizli. Evet. Orta Asya'dan gerçekleşen büyük Türk göçlerinin bazı nedenleri şunlardır. Evet. Geçen konumuzda görmüştük. Kuraklık, nüfus artışı, hayvan hastalıkları. Evet, üçü de neydi? Orta Asya'daki göçlerin nedenlerinden bazılarıydı. Yalnızca bu nedenler düşünüldüğünde Türklerin göç etmelerindeki ortak neden olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Bakıyoruz, kuraklık, nüfus artışı, hayvan hastalıkları. Bir nedir? Kuraklık neydi? Bir coğrafi özellikti. Yani coğrafi özellikten kaynaklanan, çünkü biliyorsunuz Orta Asya'da kışlar sertti, soğuk vardı ve kuraklık vardı. Buna buna bağlı olaraktan da doğal olaraktan da neydi? Nüfus artışı ve toprak yetersizliği vardı ve hayvan hastalıkları vardı. Ne oldu? Türkler hayvancılıkla geçindikleri için hayvan hastalıkları da olması Türklerin Orta Asya'dan göç etme nedenlerinden biriydi. Bakıyoruz şıklarımıza şimdi. Diyor ki bize ortak neden olarak hangisi söylenebilir? Evet, anayurt topraklarının geçim kaynağı olarak yetersiz kalması. Anayurt topraklarının geçim kaynağı olarak yetersiz kalması. Evet. Evet, yetersiz kaldı. Doğru. Evet, bu gösterilebilir gibi. Bakıyoruz diğer şıklarımıza. Türk boylarının kendi aralarında egemenlik mücadelesine tutuşması. Evet, böyle bir şeyden bahsetmiyor. Bir Türklerin dış baskılardan kaçması. Evet, Türklerin bağımsızlıklarına düşkün olması, yerleşik hayata geçirmek istenmesi. Baktığımızda A şıkkının ortak neden olduğunu görebiliyoruz. Çünkü diğerleri e, yukarıdaki değildir. Siyasi nedenlerden kaynaklanmıştır. Diğerleri de siyasi nedenler olduğu için A şıkkını doğru olarak kabul ediyoruz.